Oh, haklıymışsın Betüş. Hava bugün şahane. Güya aralığın otuzu yaz gibi ayol. Sizin gideceğiniz ülkede nasıl acaba?
Aa, orası da aynı burası gibi sıcacıkmış. Sihirli küreye sordum, o söyledi.
Ne güzel. Nereye gidiyordunuz Betüş?
İtalya'ya.
Ay ben ben hiç gitmedim biliyor musun oraya?
Ben de hiç gitmedim. Acaba nasıl bir yer, çok merak ediyorum.
Yerini biliyor musun?
Hı hı. Haritadan baktım. Böyle yukarıdan bakınca aynı bir çizmeye benziyor. Hadi gel göstereyim.
Hadi göster, çok merak ettim.
Hah, bak işte tam şurası.
Aa, ay haklıymışsın Betüş. Gerçekten de ne kadar çizmeye benziyor. Aa, ama o kadar uzak değilmiş Betüş.
E, bizim için hiç uzak değil ama e, faniler için uçakla iki saat falan sürüyor galiba.
Eda ile sen uçakla gideceksiniz mecburen.
Hmm, evet, Çilekle Toprak bu işe çok bozuluyor tabii. Keşke sihirle çabucak gitsek diyorlar ama.
Ee, ne yapalım, idare edecekler artık.
Aa, Perihan teyze, sen bu aralar hiç annemi gördün mü?
İki gündür görmüyorum Betüş'cüğüm. Betüş, yılbaşında burada olmayacağınızdan annenin haberi var mı?
Eda söylemeyelim dedi. Şimdilik yılbaşında evde ailelerimizle olacağımızı sanıyor.
E, çok doğru düşünmüşsünüz şekerim. Yoksa seyahate gitmenizi engellemek için elinden gelen sihri ardına koymazdı.
Bana kalsa ben kıyamazdım, söylerdim. Onu da götürürdük ama Eda diyor ki eğer bizimle beraber gelirse orada bizi kocalarımızdan ayırmak için bir sürü sihirler yapar, tatilimizi berbat eder.
E, çok doğru düşünmüş şekerim. Eğer annene çaktırmadan gitmeyi becerebilirseniz alın kocalarınızı, çocuklarınızı gidin şekerim. Senenin bir gününü hiç olmazsa Dudu'nun sihirlerinden uzak başınız rahat geçirin.
Orası öyle de annem işte, kıyamıyorum.
E iyi de o da anneniz gibi davranmayı öğrensin azıcık.
Ah, sen öyle san Perihan. Benim adım Dudu, Dudu. Beni kimse kandıramaz. Kızlarım bugüne kadar benden hiçbir şey saklayamadılar. Bunu da saklayamazlar. Ha, gideceklerini sansınlar. Yazık. Akşama kadar yol heyecanı yaşasınlar. <laughs> Sonra görürler günlerini. Şimdi bakalım Eda ne alemde.
Al bunları da anne.
Ver bakalım.
Bunları da götürebilir miyim anne?
Neymiş onlar?
Sihirli ayakkabılarım. Yılbaşında bunlarla dans etmek istiyorum.
Hayır Toprak, onları yanına alamazsın.
Neden?
Çünkü babanın, Sadık eniştenin, Cem'in, Ceren'in ve otelde kalan diğer müşterilerin senin peri olduğunu anlamasını istemiyoruz.
Gideceğimiz yerde onlarla mı gezeceğiz? Hiç ayrılmayacağız mı?
E kızım bilmediğimiz yabancı bir memlekete gidiyoruz. Tabii ki hep birlikte vakit geçireceğiz.
Görüyorsun değil mi Mercimek? Ne zaman fanilerle bir yere gitsek onlardanmış gibi davranmak zorunda kalıyoruz. Onların yanında rahat rahat sihir yapamıyorum. Nefret ediyorum.
Söylenme Toprak Hanım. Hem ben bıktım senin bu sihir merakından. İyi ki sen yarı fanisin. Bir de tam peri olsan demek ki başımıza bir dünya iş açacaktın. Her dakika sihir yapmak istiyorsun. Yeter ayol. Üf. Ay keşke anneannen yılbaşı tatilinde yurt dışına gittiğimizi bilse de biz de seni rahat rahat ona bırakabilsek. Biz İtalya'dayken sen anneannenin şatosunda oturur rahat rahat sihir yapardın. Biz de kafamızı dinler rahat bir yılbaşı tatili yapardık.
Tamam, ben anneannemde kalayım, siz gidin.
Saçmalama Toprak. Anneannenin yılbaşı tatilimizi teyzenlerle beraber İtalya'da geçireceğimizi bilmiyor ve bilmeyecek. Ona çaktırmayacağız.
Öf!
Ha, çoktan öğrendi bile canım. Sana ve Betüş'e gününü göstereceğim. Hatta o şapşal kocalarınıza da. Ben siz bir yere gidebilecekler mi bakalım?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.